Merhaba arkadaşlar. Biz Ayaz'la parka gelmiştik aslında. Bakın burada park var. <laughs> Ama Ayaz robot arabasını da getirdi. Anneciğim, ne yapıyor araba? Wow, nasıl geliyor böyle? Ah, beni ezeceksin. Ama bir şey söyleyeceğim. Senin araban beni ezecek. Ya gitsene robot. Robot araba. Hayır, hayır. Olmaz. Beni ezemezsin. <laughs> Ayaz'cığım.
Takla atabiliyor mu?
Takla atabiliyor mu? Hadi yap bakalım. Nasıl takla atıyor? Bize bir göster. Nasıl oluyor Ayaz? Aman Allah'ım, ne oluyor bu arabaya böyle? Ya araba, ne oldu bu robot arabaya Ayaz?
Bu takla attı, takla korkma.
Ama öyle elinle açmamalısın, bozulur. Anneciğim onun kumandası var bak, kumandayla yapmalısın. Olmadı mı? Evet bak, oradaki o yeşil düğmeye basıyoruz. Evet, tekrar basmalısın. Ay, kapattı kendini, inanmıyorum. Ne oldu sana robot araba? Ah, yine açıldı. <laughs> Nasıl yaptın onu? Çok iyiydi. Tekrar yapar mısın Ayaz? Evet. Ay, yine kapanıyor. Anneciğim çok değişik bir arabaymış bu. Aa, nasıl yapıyor böyle? Bakın. Merhaba. Ne yapıyorsun robot araba?
Bu ama bu yarış arabası.
Heh. Yarış arabası.
Bu yarış arabası ne yapıyor biliyor musun? Tüm büyük uzun yarış arabalarında takla atıyor.
Ne yapıyor? Aa, çok garip gerçekten.
Bak bak.
Ay, yine açıldı Ayaz. Ay, çok garipmiş ya. Peki senin bu robot araban şu parkta gidebilir mi, şu parkta kumların üstünde?
Tabii ki gidebilir ki. O çok güçlü.
Hadi gel gidelim.
Motoru
Şimdi parka gidiyoruz, bakalım Ayaz'ın robot arabası kumların üstünde de gidebiliyor mu?
burada.
Efendim, dur ben sana yardım edeyim. Kapıyı açabilir misin? Dur.
Evet.
Gel bakalım, evet. Evet. Hadi gel gidelim bakalım kumların üstüne. Ayaz. Ay, acaba bozulur mu araban kumların içinde? Ne dersin?
Ben derim evet. Bozulur bence.
Bozulur mu? O zaman yapmayalım bozulursa. Emin olamadım ama sen bilirsin. Evet, şimdi kumandayla onu aç. Kumların üstüne getirdik robot arabamızı. Bakalım nasıl olacak. Bak bence şuradaki, evet şuradaki kumandayla yapman gerekiyor. Düğmeyle. Evet, merhaba.
Buradan gidebilecek bak.
Gidebiliyor mu? Hadi bir deneyelim.
Gitmiyor mu? Ay gidiyor galiba. Ayaz'cığım ya. Bu zorlu arazi şartlarında bile gidiyormuş senin robot araban.
Evet, enerji saatlerinde gidiyor.
<laughs> Arazi şartlarında gidiyor. Kumların üstünde de gidiyor. Aferin sana robot araba. Aa, bir fikrim var. Bakalım merdivenden inebiliyor mu? Ben bunu alayım. Şöyle şuraya koyalım. Ayaz'cığım. Şimdi ona bakalım. Evet. Aa, inemedi.
Bak.
Ne yapıyor anneciğim? İnemedi mi? Evet, tekrar yapalım bakalım. Aa. <laughs> Ayaz ona <laughs> eliyle yardım ediyor. Ayaz. Niye öyle yapıyorsun robot arabana? Bozulur anneciğim. Ah, açıldı.
Bak. Biraz burada oynayalım mı yine?
Nerede? Şu basket sahasında oynamak istiyor. Evet, robot arabamızı orada mı sürelim?
Ya da burada.
Tamam, burada sürelim. Bakalım taşlı yollarda gidiyor mu? Bravo. Bravo sana. Kaldırımın üzerinde de çok güzel gidiyorsun. Aferin sana robot araba.
Çok güçlü.
Çok güçlü.
Yapacaksın bakalım.
Hadi o zaman bize bay bay yap bakalım. Biz robot arabamızla biraz daha oynamaya devam edelim. Görüşmek üzere arkadaşlar.